Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Türkçe konularımızdan olan büyük ünlü uyumunu işliyoruz. Büyük ünlü uyumu nedir? Bu uyuma uyan sözcükler, cümleler nelerdir? Bunlara bakacağız sevgili çocuklar. Ama öncelikle önceki bilgilerimizi hatırlayalım. Alfabemizde yirmi dokuz tane harf vardı. Bunlardan yirmi biri ünsüz harf, sekizi ise ünlü harfti sevgili çocuklar. Biz bu harflere sesli ve sessiz harfler de diyebiliyoruz. O yüzden büyük ünlü uyumuna büyük sesli uyumu da diyebiliriz sevgili çocuklar. E, bugünkü işleyeceğimiz konu işte bu sekiz ünlü harfle alakalı. Hemen hatırlayalım, ünlü harflerimiz nelerdi? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Geriye kalan yirmi bir tane harfimiz ise sessiz yani ünsüz harftir sevgili çocuklar. Biz bugün ünlü harflerle ilgileneceğiz. Ünlü harfleri de kendi içinde ikiye ayırıyoruz sevgili çocuklar. Kalın ünlüler ve ince ünlüler şeklinde. Bu sekiz tane ünlü harfimizden dört tanesi kalın ünlü, dört tanesi de ince ünlüdür. Kalın ünlüler nelerdir? A, I, O ve U. İnce ünlüler nelerdir? E, İ, Ö ve Ü harflerimizdir sevgili çocuklar. Bunları lütfen unutmayalım çünkü biraz sonra öğreneceğimiz konuda çok işimize yarayacak. Sevgili çocuklar, Türkçe bir sözcüğün ilk hecesinde eğer kalın bir ünlü varsa, yani A, E, I veya U varsa, diğer heceler de ünlüler de kalın sesli olmalıdır. Veya ince ile başlamışsa diğer hecelerdeki ünlüler de ince olmalıdır sevgili çocuklar. İşte biz bu kurala ne diyoruz? Büyük ünlü uyumu diyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. Mesela öğretmen kelimemiz aslında büyük ünlü uyumuna uyuyor mu, uymuyor mu? Şimdi neyle başlamış? İnce bir ünlüyle başlamış. O zaman hemen kuralımı hatırlıyorum. İnce bir ünlüyle başladıysa ince ünlülerle devam etmek zorunda. Ö ince bir ünlü, E ve geriye kalan diğer harfimiz nedir? E. O zaman E'ler de ince ünlü olduğuna göre öğretmen kelimemiz büyük ünlü uyumuna uyar. Arkadaş kelimemizde tüm harfler ne? A şeklinde sevgili çocuklar ve hepsi kalın ünlü. O zaman arkadaş kelimemizde büyük ünlü uyumuna uyar diyebiliriz. Yumurta sözcüğümüzde U ile başlamış, yani kalın bir ünlüyle başlamış. Bundan sonrakilerde kalın ünlü olmalı. Hemen bakıyorum, U ve A var. İkisi de kalın ünlü olduğu için yumurta kelimemizde büyük ünlü uyumuna uyar sevgili çocuklar.
Öykü kelimesine baktığımızda Ö ile başlamış ince bir ünlü. Ü kelimesi de ince bir ünlü olduğu için Ü harfi de ne diyorum? Öykü kelimesi de büyük ünlü uyumuna uyar. Okul kelimemizde O ve U harfleri, O kalın bir ünlüyle başlamış, U da kalın bir ünlü. O zaman okul kelimemizde büyük ünlü uyumuna uyar sevgili çocuklar. Ve son örneğimiz midye örneğinde ise İ ile başlamış, E ile devam etmiş. O zaman ne diyorum? Bu da büyük ünlü uyumuna uyar diyorum. Örneklerimize devam edelim. Resim kelimemizde E ile başlamış, İ ile devam etmiş. İkisi de ince ünlü olduğu için büyük ünlü uyumumuza uyan bir sözcük. Deftere baktığımızda iki tane E'den oluşmakta. İkisi de ince ünlü olduğu için yine büyük ünlü uyumuna uyar. Kelimeye baktığımızda E, İ ve E'yi görüyorum. İnce ünlüyle başlamış. Diğerleri de ince ünlü. O zaman büyük ünlü uyumuna uyar diyebilirim. Kamyon sözcüğünde A ve O kelimeleri harflerinden oluşmakta. İkisi de kalın ünlü. Yani ne diyebilirim? Bu da uyar diyebilirim. Türkçe'de Ü ve Ü ile başlamış, E ile devam etmiş. Ü ve E harflerimiz var. Yine ikisi de ince ünlü olduğu için bu da kuralımıza uymakta. Ve son olarak boyacı kelimesinde O ile başlamış, yani kalınla başlamış. A ve I da kalın olduğu için yine kuralımıza uyar diyoruz sevgili çocuklar. Peki bu kadar örnekten sonra acaba büyük ünlü uyumuna uymayan kelimeler nelerdir? Bunların kuralları var mıdır sevgili çocuklar? Bir de bunlara bakalım. Tabii ki de büyük ünlü uyumuna aykırı Türkçe sözcükler de var. Bunlar zaman içerisinde bizim söylenişler, söyleyişlerimizde ilk söylenişlerinden farklılaşmış kelimeler. Nedir bunlar? Örneklere bakalım. Mesela eskiden ana derlermiş anneye, fakat söyleye söyleye anneye evrilmiş ve aslında anne kelimesi büyük ünlü uyumuna uymaz sevgili çocuklar. Çünkü A'lı başlamış, E ile devam etmiş. Aslında kalın bir ünlüyle devam etmesi gerekirken ince bir ünlü gelmiş. Yani büyük ünlü uyumuna uymaz sevgili çocuklar. Veya elma kelimesi eskiden elmaya alma derlermiş fakat biz söyleye söyleye elma şekline getirmişiz. Elma da inceyle başlayıp kalın bir ünlüyle bittiği için yine büyük ünlü uyumumuza uymaz sevgili çocuklar. Aynı zamanda bir kural daha, birleşik sözcüklerde büyük ünlü uyumu aranmaz sevgili çocuklar. Birleşik sözcüklerin çoğunda e, büyük ünlü uyumu yoktur zaten. Mesela bilgisayar kelimemizde bilgi tek başına büyük ünlü uyumuna uyar. Sayar da tek başına büyük ünlü uyumuna uyar. Ama ikisi birleştiğinde bu birleşik sözcükte biz ne yapmıyoruz? Ünlü uyumunu aramıyoruz sevgili çocuklar. Diğer örneklerimizde de uyur gezer, kazandibi, ön yargı, suçüstü.
Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yani kısacası kuralımız nedir? Birleşik sözcüklerde büyük ünlü uyumunu aramıyoruz. Ve sevgili çocuklar, tek heceli sözcüklerde de büyük ünlü uyumunu aramıyoruz. Çünkü zaten tek bir tane ünlü harf var. Burada örneklerimizde at, çay, gez, tart, ölç. Gördüğünüz gibi her birinde birer tane ünlümüz var. İnce ya da kalın fark etmez. Tek heceli sözcüklerde büyük ünlü uyumunu aramıyoruz. Sevgili çocuklar, bu şekilde büyük ünlü uyumu konumuzu bitirmiş olduk. Soru ve etkinliklerle de lütfen konumuzu pekiştirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.